Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz ISS Global Forwarding CEO'su Sema Ketboğa. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat Fakültesinden mezun olduktan sonra mali işler bölümlerinde çok çeşitli firmaların çalışmaya başladım. Çok çeşitli sektörlerde, çeşitli mali işler pozisyonlarında çalıştıktan sonra son 17 yıldır lojistik sektöründeyim. Lojistik sektörünün sayılı firmalarında bugüne kadar görevler yaptım. En sonun olarak da ISS Global Forwarding firmasında şu anda Türkiye ve Almanya'dan sorumlu CFO olarak görev yapmaktayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki sektörünüzü nasıl seçtiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Aslında evet, şöyle bir anekdot anlatabilirim bu konuyla ilgili. Üniversite yıllarımda çalışıyordum ben. Daha çok böyle satış pazarlama ağırlıklı çalışıyordum. Mezun olduktan sonra da gene bu konuda devam etmek istemiştim. Benim dönemimde genelde 90'lı yılların başında arkadaşlarım hep bankacılık sektörüne yöneliyorlardı. Ben satış pazarlamada başlamak istedim. Hatta ilk başladığım şirkette o bölümde göreve başladım. Fakat sonra çok tesadüfler, yöneticilerimin beni yönlendirmesi, özendirmesiyle mali işler konusuna eğilmeye başladım. Çok da sevdim ve ondan sonra da demin söylediğim gibi pek çok şirkette mali işler konularında hep görev yaptım. Son 17 yıldır da lojistik sektöründeyim. Aslında lojistik sektörü de bir kırılma noktasıdır benim için. Çünkü önceden biraz da olsa bir ön yargım vardı. Hatta biraz olumsuz ön yargım vardı. Farklı düşündüğümü sonradan anladım. Tesadüfen bir danışmanlık firmasından gelen teklifi değerlendirdim. Deniz taşımacılığının lider firması Maersk Line firmasından bir teklif gelmişti. O firmada başladım. Önemli bir firma olduğu bilgisini, araştırmasını yaptıktan sonra orada başladım. Kısa bir zaman sonra orada ilk yerel, hep orada yurt dışından CFO'lar gelip atanıyordu. İlk defa lokal, yerel seçilmiş CFO oldum orada.
Ne güzel, büyük başarı.
Hem de bölgesel sorumluluk aldım kısa zamanda Karadeniz bölgesinin. Lider bir firma olduğu için gerçekten benim için tecrübemi geliştirici bir firma da oldu. Bakış açımı değiştirdi. Lojistik sektörünün gerçekten globalleşen dünyada çok önemli bir yeri olduğunu orada anladım.
Kesinlikle.
Ondan sonra da bir yine sektörde önde gelen CMA CGM firmasında genel müdür yardımcılığı görevini yaptım. Şu anda da ISS Global Forwarding firmasında 4,5 yıldır Türkiye ve Almanya'dan sorumlu olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Firmanız hakkında, verdiğiniz hizmetler hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Şöyle, ISS Global Forwarding bir taşımacılık organizasyonu firması. Zaten bu forwarder kelimesi literatürde taşımacılık organizasyonu yapan firmalar için kullanılıyor. Bizim müşterilerimiz ithalat ve ihracatçılar. Onların karşı tarafla anlaştıkları taşımaları, mallarını göndermeleri gerekiyor. Bunu en uygun şartlarda, işte bu vade olabilir, fiyat olabilir, en uygun zamanda malının özelliğine göre belli bir zamanda göndermeleri gerekiyor. Bizimle irtibata geçiyorlar. Bizler de onlara hem hangi yöntemle taşımalarının uygun olacağı, yani havayla mı taşımaları lazım, denizden mi taşımaları lazım, karayla mı? Hem en uygun fiyat, en uygun ödeme şartları, güvenli bir şekilde mallarının karşı tarafa ulaşması konusunda yardımcı oluyoruz, organizasyonunu yapıyoruz. Kısaca firmamızın yaptığı hizmetler buna biz ISS Global Forwarding olarak hem deniz taşıması hem kara hem hava taşıması konusunda ve özellikle taşımalar varsa ki biz bunlara proje taşımacılığı diyoruz. Onlarda da müşterilerimize, yani ithalatçılara ve ihracatçılara yardımcı oluyoruz, hizmetler veriyoruz.
Daha çok hangi bölgeyle çalışıyorsunuz yurt dışından?
Aslında dünyanın her yeri, müşterilerimizin nereye göndermesi gerekiyorsa ürettiği ürünleri veya nereden gelmesi gerekiyorsa, nereden tedarik yapacaklarsa bir şeyimiz yok, bir kısıtımız yok. Fakat Türkiye'nin bulunduğu konuma göre tabii ki en fazla Yakın Doğu ve Orta Doğu ülkeleriyle, Avrupa tabii ki bizim Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı bölge olduğu için Avrupa'yla, ama onun dışında Afrika gitgide çoğalıyor, Amerika, Uzak Doğu zaten ithalat için özellikle. Dünyanın her yerine taşıma yapabiliyoruz.
Çok güzel. Firmanızı rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Şöyle, biz 5 yıllık bir firmayız aslında, benim çalıştığım firmam. Ben başından beri yer aldım firmamda, o yüzden birazcık sahipleniyorum da. Dubai menşeli, yani Birleşik Arap Emirlikleri menşeli Dubai hükümetinin sahibi olduğu bir grubun grubun altında yer alan bir firma. 5 yıl önce lojistik konusunda yer edinmek istemişler dünyada ve dünyanın çeşitli ülkelerinde aynı anda ofislerini açmışlar. O zaman tabii daha azdı, 20-25 arasında ofisleri vardı. Şu anda 30'dan fazla ülkede ofisleri var. 1000'den fazla da çalışanları var şu anda. 5 yılda belki rakiplerimizden bizi ayıran özelliklerden bir tanesi bu.
Ne güzel.
Önceki zamanlarda 10 yılda gelinebilen bir seviyeye biz 5 yılda ulaşabildik. Bu hem gurur duyduğumuz hem de gerçekten bizi rakiplerimizden ayıran önemli özelliklerden bir tanesi. Bu tabii biraz güçlü bir grubun parçası olmanın getirdiği bir özellik.
Kesinlikle. Tabii.
İkinci farkımız, önemli farkımız, en önemli kaynağımız insan çalışanlarımız, insan kaynağımız.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir ekip kurduğumuzu düşünüyorum. Güzel bir ekip çalışması var şu anda firmamız içinde. Herkes birbirine güveniyor, birbirine yardımcı olmaya çalışıyor kendi uzmanlıkları dahilinde. Dinamik, gerçekten konusuna hakim bir ekip oluşturduk. Bu da diğer önemli farkımız diye düşünüyoruz. Bunun yanında tabii ki lojistik sektörü ve teknoloji özellikle pandemi döneminde bu daha da çok bariz oldu. Birbirinden kopmaz bir bütün. Teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz firma olarak. Zaten ayrı bir bölümümüz de var. Bu gelişmeleri takip eden ve müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek için, işte hızlandırmak için, hataları azaltmak için, onlara ilave bilgiler sunabilmek için anlık devamlı teknolojik geliştirmeler yapıyoruz şirketimizin içinde. Bu da diğer bir önemli farkımız diye düşünüyorum. Son olarak da belki fark olarak birazcık kendi bölümüme kredi vereceğim.
Tabii.
Forwarder şirketler açısından nakit akışı gerçekten, nakit akışının dengesi, hazine yönetimi gerçekten çok önemli. Neden? Çünkü eğer siz güçlü bir hazineniz olmazsa müşterilerinizin, zaten bizim verdiğimiz hizmetin bir parçası bu. Müşterilerinizin beklediği vade ve ödeme şartlarını aynı zamanda da fiyatlandırmayı yapma imkanınız kısıtlı oluyor. O yüzden biz de hazinemizi güçlü tutmaya çalıştık. Riskleri çok iyi tespit edip, iyi değerlendirmelerle, iyi stratejilerle güçlü bir baz oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Biz Türkiye organizasyonu olarak firmamızda şu anda grubumuzda birinci konumdayız. Hem Türkiye'nin jeopolitik önemi hem pandemide biraz daha alımların bizim tarafımıza, Türkiye tarafına kaymış olması, bizim de kendi stratejilerimizi iyi yönetmemizle grubumuz içinde şu anda birinci sıradayız.
Ne güzel. Çok tebrikler.
<laughs> Sağ olun.
Hep böyle devam edersiniz umarım.
İnşallah, inşallah.
Peki ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Önce mali işlerden önce lojistik sektörü olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Lojistik sektörü öncelikle çok dinamik bir sektör. Çünkü müşterinizin malı hareket halindeyken siz de bunun dışında kalamazsınız. Devamlı siz de müşterinizle birlikte takip etmek zorundasınız. O yüzden ilk önce bizim sektörümüze, lojistik sektöründe çalışmak isteyen kişilerin bu dinamizme hazırlıklı olması lazım. Onu seviyor olması lazım bu dinamizmi. Fakat bu öte yandan şöyle de güzel, çünkü dünyanın ticaretinin aslında siz de bir katkıda bulunuyorsunuz, içinde bulunuyorsunuz. Bir katkıda bulunuyorsunuz dünya ticaretine. Küçük olabilir, büyük olabilir, şirketinizin tabii ölçüsüne göre ama her şeyi yakından takip etmiş oluyorsunuz. Ama gerçekten dinamik ve çok hareketli bir sektör. Ona bir kere hazır olmak lazım. Son yıllarda çok güzel, çeşitli üniversitelerin altında önceden yoktu bu bölümler. Lojistiğe yönelik özellikle lojistik eğitimi verilen fakülteler var. Tabii ki önceden arkadaşlar inceleyerek bu cazip geliyorsa kendilerine bu bölümleri seçmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü önceden bu sektöre girmiş kişiler gerçekten çok değerli, duayen kişiler var ama hep girdikten sonra çalıştıkça öğrenmişler ama artık pratikle öğrenmişler, evet.
Hı hı. Pratikle ancak. Hı hı.
Ama şu anda çok güzel bunun eğitimini, aynen eğitiminin alınabileceği çok güzel okullar var.
Evet, faydalansınlar. Hı hı. Hı hı.
Onu tavsiye edebilirim ilgilenen arkadaşlara. Mali işler açısından bakarsak da mali işler eskiden mali işler denince hani daha çok muhasebe falan düşünülüyordu ama artık tabii ki son yıllarda çok değişti.
Hı hı. Hı hı.
Mali işler artık bir iç iş ortağı, iş partneri durumunda. Ben bütün yeni başlayan arkadaşlarıma mali işleri seçecekleri hep onu söylüyorum. Hani düz Kayıt şeklinde düşünmeyin muhasebe ve mali işler yapısını. Zaten çok alt kırılımları var, işte hazine yönetimi var, evet muhasebesi var, borçlar, alacaklar muhasebesi, hepsi farklı farklı konular.
Tabii.
Fakat artık bütüncül düşünmek gerekiyor ve
Tabii. Ayrı bir vizyon da katılıyor, değil mi CFO olarak hele? Yani risk analizi, tavsiyeler, aksiyon planları.
Gerçekten öyle. Bütüncül ve genel bakmanız gerekiyor. Çok doğru bir noktaya değindiniz. Aslında mali işlerde bulunarak şirketin geneline hakim olmuş oluyorsunuz.
Tabii, kesinlikle. En önemli bölümü çünkü. <chuckles>
Gerçekten öyle. Her şeyin kilitlendiği <laughs> bölüm oluyor eninde sonunda.
Tabii. Evet.
Kendini genel perspektifte geliştirmek isteyen kişiler için çok ideal bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Bütün şirketin ticari faaliyetlerinden haberdar olunan ve yönlendirilen bir bölüm haline geldi mali işler şu anda. Dediğiniz gibi siz de söylediniz, riskleri belirliyoruz, strateji oluşturulmasında içinde bulunuyoruz. Şirketin bütçelerinin hazırlanması, analizlerinin yapılması, karar verme anında bunların değerlendirilmesi, analiz edilmesi hepsi mali işlerde oluyor. Sadece bu konuya geçmek isteyen, bu konuda çalışmak isteyen arkadaşların istekli, kendilerini devamlı geliştirmeye istekli ve o bakış açısında olmaları iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs>
Kesinlikle. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar dilerim.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz ISS Global Forwarding CFO'su Sema Ketboğa'ydı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.